C V'lerinizi beş kat yukarı taşıyacak beş maddeyle sizlerleyiz. Merhaba arkadaşlar, Tarım Kafası'ndan Serhat ben. Bugün doğru C V nasıl hazırlanır, C V'leriniz değerlendirilirken nelere dikkat ediliyor, büyük şirketlere gönderdiğiniz C V'ler belki de hiç görüntülenmiyor. Bu aşamaları nasıl atlayacağımızı, doğru bir C V'nin, sisteme uygun bir C V'nin nasıl hazırlanacağını size çok ufak anlatacağım. Şimdi öncelikle C V ne? Yani birçoğumuz biliyor ama hani bilmeyen varsa çok ufak bir özet geçsin ekip arkadaşlarım size.
C V yani özgeçmiş, kişinin eğitim geçmişini, iş tecrübelerini, becerilerini, yetkinliklerini ve kariyer hedeflerini özetleyen, genellikle iş veya akademik başvurularda kullanılan resmi bir belgedir. İşverenin veya değerlendirme yapan kurumun aday hakkında hızlı ve net bilgi edinebilmesini sağlar. C V'de kişisel bilgiler, iletişim bilgileri, eğitim durumu, iş deneyimleri, beceriler, sertifikalar ve varsa referanslar yer alır. Amaç, adayın niteliklerini düzenli ve anlaşılır bir şekilde sunarak başvurulan pozisyon için uygunluğunu göstermektir.
Bu dinlediğiniz C V'nin anlamı tam olarak aslında. Arkadaşlar, iş arama süreci bir maraton, uzun bir maraton. Bazılarınız çok kısa sürede bulsa da, e, genel olarak iş arama süreci çok uzun ve yorucu bir süreç. C V burada sizi en çok temsil eden, şirketlerin sizin hakkınızda en doğru bilgiyi aldığı form ve belge. Siz bunu ne kadar doğru hazırlıyorsunuz? Bu videonun sonunda hangi hataları yaptığınızı yoruma yazmayı unutmayın. Bu videoda size C V'nizde bulunması gereken beş maddeyi, A T S sistemini ve yapılmaması gerekenleri anlatacağım. Şimdi ilk olarak A T S sistemiyle başlayalım. A T S sistemi aslında bir başvuru takip sistemi. Büyük şirketler bunu kullanıyor çünkü çok yoğun başvuru alıyorlar, çok yoğun C V alıyorlar. Başvuru dönemlerinde yüz, yüz elli, iki yüz bine kadar C V ellerine ulaşıyor ve hiçbir İ K bunu tek tek elle kontrol etmiyor arkadaşlar. Öncelikle A T S dediğimiz sisteme bu iki yüz bin C V yüklüyorlar. O sistem iki yüz bin C V'nin içerisinde belirli noktalara odaklanarak bir değerlendirme yapıyor ve bir puan skalası hazırlıyor. İ K da diyor ki altmış puanın yetmiş puanın altındaki C V'leri bana geri gönderme. Orada yetmiş puanın üzerinde A T S'ye uygunsa C V'niz ve yetmiş puan almayı başardıysa siz İ K'cıların kontrolüne geçiyorsunuz. A T S C V'leriniz ta- nasıl taranıyor? Çok basit aslında. Tamamen anahtar kelime ve C V formatı olarak düşünebilirsiniz. Kullandığınız anahtar kelimeler A T S sistemine kayıtlı anahtar kelimelerle uyuşuyor ve benzerlik varsa oralardan puan alıyorsunuz. Ve C V'nizin formatı nasıl, nerede hangi bilgiler var, font mu var, tasarım mı var yoksa düz bir C V mi? Bunlar kesinlikle sizin A T S'de puanlamanızı etkiliyor. En azından yani bak, aldığınız puanı bile bir kenara bırakıp elenen işte yetmiş puanı geçemeyen C V'lerden biri olmuyorsunuz arkadaşlar ve bu adımdan sonra C V'nizdeki ufacık bir cümle bile sizi aslında işe aldırabilir. O yüzden C V hazırlarken A T S sistemine uygunluk çok önemli.
Şimdi ikinci önemli alandayız arkadaşlar. Doğru bir C V nasıl olmalı, içinde neler bulunmalı? Doğru bir C V'nin içinde öncelikle kesinlikle ve kesinlikle iletişim bilgileriniz eksiksiz ve düzenli olmalı. Çünkü C V'niz kabul edilse bile size ulaşmaları gerekiyor biliyorsunuz. Çok basit gözükse de bu yapılan büyük hatalardan biri. İletişim bilgilerinden sonra kariyer özetiniz, hedefleriniz, yani hedefleriniz derken kariyer hedefiniz, normal bireysel hedeflerinizden çok. E, bugüne kadar neler yaptığınız, neler yapmak istediğiniz, yani mülakatta aslında size sorulabilecek soruların çoğunun ceva-, cevabını C V'ye koyabiliriz. Ondan sonra iş deneyimlerinizi koymanız gerekiyor ama burada önemli olan ters kronolojik bir sıra yapmanız gerekiyor. Yani ilk başladığınız iş en altta olacak şekilde yukarıdan aşağı bir geçmiş iş sıralamaları yapmanız gerekiyor. Peki neden? Neden iş sıralaması yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle önceki işler sizin referansınız. Ne kadar iyi yerlerde veya ne kadar uzun süre bir yerde çalıştıysanız o size referans olacak. Örneğin üç farklı yerde çalıştınız ama kısa süreçlerde çalıştınız. İşverenin gözünde veya İ K'nın gözünde bu sizin hani bir ay çalışıp gideceğiniz ve uzun süreç çalışan olmayacağınız anlamına gelir. O yüzden sizi değerlendirmeye almak istemezler, elerler. Ya da çok iyi yerlerde çalışmadınız, yani genelde adı duyulmamış, amiyane tabirle sokak arası yerlerde çalıştınız. Bu da tabii ki diğer adayların sizin önünüze geçmesine sebep olur. Şu da önemli, C V'lerde yaptım, ettim, gittim değil de daha böyle geliştirdim, başardım. Birazcık daha akademik bir dil ve birazcık daha süslü bir dil kullanmamız gerekiyor. Yani örnek veriyorum, bir yazılımcısınız. Ben yedi tane işte web sitesi yaptım değil. Ben şu dillerde yedi tane web sitesi geliştirdim gibi. Eğitim bilgileri iş bilgilerimizden sonra geliyor. Burada da en üstte en son mezun olduğumuz okul, onun altı şekilde. Yüksek lisansınız, doktoranız varsa tabii ki onlar da en üstte. Yani en son hangi mezuniyeti aldıysanız oradan ilk mezuniyetinize kadar gidiyorsunuz arkadaşlar. Eğitim bilgilerimizi de bitirdikten sonra yetenekler kısmı. Arkadaşlar yetenekler kısmı çok önemli ama burada çok abartılı ve fazla yetenek yazmak değil, gerçekten iyi olduğunuz ve anahtar kelimelerle ifade edebileceğiniz şekilde yeteneklerinizi yazmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, bilgisayar kullanımında veya ofis programlarında iyiyseniz işte M S Microsoft Office yazıp yanına da böyle herhangi bir tasarım veya C V uygulamasında hazırladığınız gibi işte üç yıldız veya dört tane tik koymak yerine rakam, yüzdelik belirtmek veya beş bölü dört, işte beş bölü on, dokuz bölü on gibi rakam belirtmek hem A T S sisteminde hem de profesyonellik açısından daha doğru oluyor.
Yetenekleriniz bittikten sonra başvurduğunuz pozisyona uygunsa ve size katkı sağlayacaksa sertifikalarınızı ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum, bir muhasebede işe gireceğiniz zaman C V verdiğinizde muhasebeyle ilgili sertifikalarınız varsa bunları eklemeniz sizi diğer adayların önüne çıkartabilir. Ama e, herhangi bir sertifika veya ek istemeyen bir pozisyonsa herhangi bir sertifika eklemenize gerek yok. Bu hem sizin C V'nizi kalabalıklaştıracak hem de A T S'de oranınızı düşürecektir. Şimdi en önemli beş maddeye geldik arkadaşlar. İlk maddemiz ve benim de size önermeyi kesinlikle uygun bulduğum madde, iş ilanına göre C V'nizi düzenleyin arkadaşlar. Yani her ilana aynı C V'yi göndermeyin. İlana uygun bir C V hazırlayın. Bu neden? İş ilanındaki kullanılan anahtar kelimeler ve istenenler sizde mevcutsa ve bunu yapabilirim diyorsanız, buna kanıtlayan sertifikalarınız varsa veya eğitiminiz bunu kanıtlıyorsa C V'nizi buradaki anahtar kelimelerle optimize edip, ki anahtar kelime optimizasyonda diğer bir maddemiz, bu ikisini size beraber veriyorum şu an. C V'nizi iş ilanındaki anahtar kelimelere ve diğer kendi yetenekleriniz, eğitim bilginizdeki anahtar kelimelerle optimize ederseniz eğer A T S sistemi kelime optimizasyonunu çok sever ve puanınız yükselir. Bir diğer maddemiz, yani üçüncü maddemiz, demin iki maddeyi beraber verdim size. Bir diğer maddemiz, üçüncü maddemiz ise uzunluk ve okunabilirlik. Arkadaşlar kesinlikle uzun uzadıya bir C V hazırlamayın. Kendinizden bir sayfa bahsetmeyin. Genellikle İ K'cıların genel e, tanısı ve uygun olarak görülen şey, yeni mezunsanız bir sayfa C V'yi geçmek için çok uzun uzadıya bir kendinizi tanıtmanız ve bir şeyler yazmanız lazım. Bu da gereksiz bilgi içerecek ister istemez. Şimdi bir diğer maddemiz, yani dördüncü maddemiz ise şu. Arkadaşlar başarılarınızı sayıyla, oranla ifade edin. Yani bu nasıl olabilir? Bir önceki şirketimde satışları işte arttırdım diye bir cümle eklediniz. Örnek veriyorum. Satışları ne kadar arttırdınız? Çünkü bir birim arttırmak da arttırmak, yirmi birim arttırmak da arttırmak. Burada mümkünse satışlarımı yüzde yirmi arttırdım, yüzde otuz maliyetleri azalttım gibi önemli bilgileri sayıyla verin. Şimdi son maddemizdeyiz. Arkadaşlar en önemli ilk dört madde gibi bu da çok önemli. Dil bilgisi ve yazım kuralları arkadaşlar. Profesyonel hayatta imaj çok önemli. C V'nizi hazırladıktan sonra mümkünse dil bilgisini tekrar kontrol edin. İyi bir Türk dili bilen arkadaşınız varsa, Beste gibi, kesinlikle okutun. Başkaları C V'nizi okusun. Size bir geri dönüş versin, değerlendirme versin. Eleştiriye açık olmak çok önemli bu konuda. Dil bilgisi ve profesyonel bir imaj profesyonel hayatta çok önemli.
Evet arkadaşlar, şimdi de sık yapılan dört hata. Öncelikle C V'nizde fotoğraf kullanmanıza gerek yok. Fotoğrafınız profesyonel değilse ve özellikle istenmiyorsa C V'de fotoğraf kullanmaya gerek yok. Evet, araştırdım ve eminim. İ K'cılarla konuştum. Evet. Başvuru yaptığınız şirket bunu özellikle istediyse de lütfen profesyonel bir fotoğraf kullanın. iki. C V'nizde tasarım yapmayın. Yani bir düzen olsun ama böyle Canva'dan bir tasarım yerleştirmeyin. Fontunuzu lütfen ama lütfen okunaklı seçin. Garip grup fontlarla okunaksız yazılar kullanmayın. Üçüncü sık yapılan hata, gereksiz bilgi kullanımı arkadaşlar. C V'nizde istenmeyen gereksiz bilgileri kullanmanıza gerek yok. Bu ne olabilir? Evliyseniz çocuk sayınız. C V ilk aşama olduğu için ve bu bir risk olduğu için T C kimlik numaranızı kullanmanıza gerek yok. Etnik kökeninizi yazmanıza gerek yok. Bunlar özellikle istenmediği süreçte C V'nizi kalabalıklaştırır ve gereksiz bilgi sebebiyle de A T S puanınızı düşürür. C V'nize referans eklemek önemli ama bunu da istenirse yapmak daha mühim. Yani en azından referansınızın kişisel bilgilerini eklemeyin. Sadece adını, soyadını ve şirketi olarak ekleyin. Mülakatta sizler istenirse referansınızın iletişim bilgilerini vererek onlara ulaşmasını, ona ulaşmalarını sağlayabilirsiniz. Ve son maddemiz yalan, yanlış bilgi eklemeyin arkadaşlar. Tamamen yaptıklarınızı, tamamen deneyimlerinizi ekleyin. Çünkü emin olun işe alsanız bile bir ay içerisinde bunlar belli olacak ve sizin serüveniniz bir ayda bitecek. Aynı zamanda da önceki şirketiniz olarak orası kayda geçtiği için ve yeni işvereniniz orayı aramak isterse bu sizin önünüze engel olarak çıkacak. Videoda anlattıklarım aslında tamamen sizin ilk izleniminizi düzenleyecek ve profesyonel bir imaj kazandıracak bilgiler. Çünkü C V'niz sizin ilk izleniminiz. Biriyle tanıştığınızda önce dış görünüş yapıyoruz, ondan sonra konuşması gibi gibi ilerliyor. Burada da sizin ilk izleniminiz C V'niz. Çünkü şirket sizi ilk olarak C V'nizden tanıyacak. A T S'yi geçemeyen C V, şirkete ulaşmayan C V'dir. Şirkete ulaşmayan C V size işe aldırmaz arkadaşlar. O yüzden A T S sistemine kesinlikle uygun formatta bir C V hazırlamaya özen gösterin. Gerekli bilgiler, A T S sisteminin ne olduğu ile ilgili gerekli bilgiler ve sizin doğru C V hazırlamanızla ilgili her şey videonun içinde var. Gene merak ettikleriniz olursa veya daha önce C V hazırlarken bu yanlışlardan hangisini yaptıysanız bize yorumda belirtmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Diğer videolarımıza göz atmak için aşağıdan kanala gidebilirsiniz. Yanından abone olabilirsiniz. Yanından zili açabilirsiniz. Az daha yanından da beğenip paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Mazlum da bizim de C V hazırladı ve şu an bir şirkette C E O.